Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sürpriz bir açılım gerçekleştirmek istedim. Biliyorsunuz normalde haftada iki kere video yüklüyorum. Salı ve cumartesi olmak üzere. Ama salı videolarım pek izlenmiyor. <laughs> Cumartesilerde herhangi bir sıkıntı yok. Ee, belki günlerde bir değişiklik e, yapabilirim. E, ama öncelikle bu hafta bir dolunay var biliyorsunuz. iki Eylül balık dolunayı. E, bu dolunayla ilgili sürpriz bir açılım tasarladım sizler için. E, bakalım bu dolunay bizlere, bütüne, kolektife neler getirecek? Onun etkilerini görmek istedim. E, bu deste seçmeli değil, e, genele, kolektife yönelik bir açılım. O yüzden vay efendim niye deste seçtirmediniz, niye kolektife yönelik yapıyorsunuz diye sormazsanız <laughs> sevinirim. Çünkü bu öylesine içimden gelen bir açılım. E, planladığımız bir açılım değildi. Bu arada e, kanalda şu an Eylül iki bin yirmi tarot yorumlarına ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda açıklama kısmında yer alan bilgiler aracılığıyla da yeni çekilişimize katılabilirsiniz. Ben bu açılımda Doreen Virtue'nun Meleklerinizden Her Gün Rehberlik kartlarından yararlanacağım. üç kart seçeceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar, tekrar açılıma hoş geldiniz. Aslında çok güzel e, mesajlar aldık iki Eylül Dolunay'ıyla ilgili. Sizler için bu videoya denk gelen arkadaşlarım için. E, öncelikle şunu söyleyelim. Dolunay enerjisi biliyorsunuz bir tamamlanma enerjisidir. Ve e, hangi burçta yer alıyorsa onunla alakalı olarak, e, hangi evinizde yer alıyorsa daha doğrusu onunla alakalı olarak bir e, tamamlanma gözlemlenecektir. Tabii doğum haritalarınızda Dolunay'ın e, sizi nasıl etkilediğiyle ilgili daha geniş bilgiler elde edebilirsiniz. E, aynı zamanda şu an kanalda yer alan e, Balık burcunu dinleyerek de belki e, bir fikir sahibi olabilirsiniz. Çünkü tutulma, pardon tutulma demişim. Dolunay Balık burcunda gerçekleşiyor. E, ama bizim için melek e, rehberliği destesinin verdiği mesajlara bakmamız gerekirse aslında bir tamamlama var. Gerçekten de bu gözlemleniyor. Öncelikle kendine karşı dürüst ol kartı geldi. Ardından yaratıcı proje geldi ve ardından aile geldi. Umarım bu üç dilek de sizler için e, geçerli olur. E, ve belki de almanız e, gerekeni alacaksınızdır. Ama öncelikle şunu söyleyebiliriz. Belli ki bu dolunay size kendinizle alakalı olarak, kendinizle ilgili meselelerde ön plana çıkma, kendi hayatınızın e, öznesi olmakla ilgili bir takım görevler yükleyecek ve kendinizle alakalı olarak bir tamamlanma, e, bir olgunlaşma sürecine gireceksiniz gibi. Ama bu süreçte ne yapmanız gerek? Kendinize karşı dürüst olmanız gerek. Tabii bunu nasıl e, sağlayabilirsiniz? Geçmişten ders çıkararak, olanı biteni doğru düzgün bir şekilde değerlendirerek, kendinizi yüceltip diğerlerine karşı haksızlık etmeyerek. Yani aslında bu dürüstlük meselesi hem kendinize karşı da bir meseledir, hem diğerlerine karşı da bir meseledir. Yani e, bu anlamda hem içsel adaleti hem de dışarıdaki adaleti sağlamak için Dolunay enerjisinin öncelikle size karşı bir e, dürüstlük getireceğini düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Bakalım mesajına. Yüreğini yokladığında bu durumun gerçeğini bileceksin. Seni gerekli her değişiklikte destekleyeceğimiz ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerin kanatlarının üzerinde gelirler. Yani öncelikle kendinize karşı dürüst olup gerçek arzunuz nedir? Bununla alakalı bir süreçten geçeceksiniz. Ve bu iç mahkemenizde vereceğiniz kararlarda, alacağınız kararlarda kendinize karşı doğru, düzgün, dürüst olursanız, yıpratıcı olmazsanız bu dolunayı güzel enerjilerle geçirebileceğinizi, hatta bu enerjilerin size geleceğini söyleyebiliriz. Ve, an, ve aynı zamanda sanki bir şeylere başlamak istiyor gibisiniz. Yaratıcı projeden ben bunu anlıyorum. Ee, bu herhangi bir iş olabilir, herhangi bir ilişki olabilir. Yani sizin hayatınızda sizi etkileyecek, sizin için e, sizi geliştirecek bir mesele. Bu yaratıcı projeyi geniş anlamda düşünebilirsiniz. Öyleyse iki Eylül Dolunayı aslında sizin için çok önemli bir fırsat olarak karşınıza çıkacak gibi duruyor. Ve aynı zamanda bu e, projenin hem fırsatı ele geçireceğiniz hem de yola çıkacağınız, başlayacağınız bir süreç. Kendinizle alakalı bir tamamlanma var, evet, ama aynı zamanda e, dışarıdaki işlerinizle de alakalı ve belki de iç dünyanızla da alakalı olarak yaratıcı bir meseleyi e, yoluna sokacağınız, başlatacağınız, yani ilk adımı atacağınız bir süreç olacak. Bakalım mesajına. Ruhun kendini yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Seni yaşamını sanat ve yaratıcılıkla doldurmaya yönlendiriyoruz. Yaratıcı ifade, coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamına duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir. Belki aranızda sanatçı arkadaşlarım varsa, belki öğrenci arkadaşlarım varsa veya bunların hiçbiri olmayabilir. Gayet e, sıradan diyeyim ama siz bunu yanlış anlamayın. Sıradan işleri olan arkadaşlarım da olabilir. Ama o işlerinizi zevk alınabilir, yaratıcı ve sizin kendi sanatınızı ortaya koyacağınız bir duruma getireceksiniz. Ve aslında yaratıcı projede ne vardır? Sanatta ne vardır? Bir zevk alma vardır. Demek ki hayatlarınızda zevk alacağınız bir sürece de gireceğinizi işaret ediyor iki Eylül Dolunayı.
Ve daha da önemlisi aile kartı. İlişkisi olmayanlar için bir ilişki, ilişkisi olanlar için bir seviye atlama, evli olanlar için çocuk sahibi olma veya bütün bunların dışında benim ilişkide aşkta gözüm yok, kendi ailem bana yetiyor <laughs> diyenler için de e, çekirdek ailedeki veya geniş ailedeki mutluluk söz konusu. İki kişilik aileler için de geçerlidir bu. Mesela bir evcil hayvanınız vardır, onun için de geçerlidir. Siz de onunla bir aile sayılırsınız neticede. Her ne olursa olsun aileniz açısından da desteklendiğiniz bir dolunay yaşayacaksınız. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan, anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Son zamanlarda ailenizle ilgili yaşadığınız şeyleri aklınızdan geçirin. Belki onlarla ilgili bir tamamlanma, bir şifalanma yaşayacaksınız. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi, kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendine huzuru hissetme imkanı ver. Demek ki ikili ilişkilerinizde ve ailenizde de şifalanacağınız, tamamlanacağınız bir süreç. Yani bu arada rastgele seçtik ama e, tabii siz burada üç farklı niyet de görebilirsiniz. Aynı zamanda tek bir niyet olarak da bakabilirsiniz. Ama gerçek anlamda e, birçok noktaya uzanan niyetler bir arada. Ve bu da demek oluyor ki birçok anlamda şifalanacaksınız ve birçok anlamda tamamlanacaksınız. Öncelikle kendinizle alakalı, diğeri ise işlerinizle alakalı, diğeri ise ailenizle alakalı. Artık siz bu aileyi nasıl görüyorsanız. Dediğimiz gibi iki kişilik aile de olabilir, çok kişilik bir aile de olabilir. Ama her anlamda e, yaratıcı ve şifalandırıcı bir süreç olacak sevgili arkadaşlar. Bu videoya denk geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, zevk almışsınızdır. Şu an dediğim gibi kanalda Eylül iki bin yirmi tarot yorumlarımız var. Açıklama kısmında yer alan diğer videolara da göz atabilirsiniz. Yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Kanala abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.